Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava bir şekilde binlerce TL nasıl kazanırız ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk etkinliğimiz Garanti BBVA'nın bir etkinliği. Burada eğer arkadaşlar yeni bir Garanti mobil kullanıcısı olursanız size 250 TL veriyorlar ve arkadaşlarınızla davet ederseniz 1000 TL'ye kadar para kazanabiliyorsunuz. İkinci etkinliğimiz Yapı Kredi'den geliyor. Siz eğer Yapı Kredi'ye yeni kayıt olan bir kullanıcıysanız 300 TL'ye kadar para kazanabiliyorsunuz ve referansınızdan da yine 300'er TL para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimiz Akbank'tan geliyor. Akbank'ta da siz eğer yeni kayıt olan bir kullanıcıysanız size 150 TL ve daha sonra da arkadaşlarınızı davet ederek de 1500 TL'ye kadar para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Son etkinliğimiz ise zaten duymuşsunuzdur. TikTok'tan geliyor. TikTok'ta da arkadaşlar 8000 TL'ye kadar para kazanabiliyorsunuz. Birazdan bunlara nasıl katılırsınız, etkinlik detayları nelerdir size detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Siz de o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk başta Garanti'den başlıyoruz arkadaşlar. Yakınlarınız mobilden müşteri olmaya davet edin. Yani Garanti mobil uygulamasından arkadaşlarınızı kendi referans kodunuzla davet ettiğinizde hem siz hem de arkadaşınız 250'şer TL bonus kazanıyor. Toplamda arkadaşlar referanslarınızdan 1000 TL'ye varan bonus kazanabilirsiniz diyor. Yani en fazla 4 referansınızdan para kazanabiliyorsunuz. Daha fazlasına para vermiyorlar. Yani buradan siz eğer yeni kayıt olan bir kullanıcıysanız ve 4 tane de referans bulduysanız 1250 TL para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki arkadaşlar Garanti uygulamasına nasıl kayıt oluyoruz? Garanti uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yeni müşteri olma kaydı açıyorsunuz. İlk başta kaydınızı oluşturuyorsunuz. Referans kodsuz giriş yaparsanız ilk başta alacağınız 250 TL alamazsınız. Ben açıklamalar kısmına kendi referans kodumu girdim. Hiç referans kodu olmayanlar, eşinden dostundan bulamayanlar benim referans kodumu kullanabilirler. Referans kodsuz giriş yaparsanız para alamazsınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar sizden kişisel bilgilerinizi istiyorlar. Kişisel bilgilerinizi teker teker girersiniz. En son aşamaya gelindiğinde ise yüz yüze bir görüşme yapıyorsunuz arkadaşlar. Müşteri hizmetleriyle yüz yüze bir görüşmeye bağlıyorlar sizi. O görüşmeye bağlanması 5-10 dakika kadar sürebiliyor. O yüzden birazcık beklemeniz gerekiyor ve kendi adınıza hesap açmak istediğinizi onaylıyorsunuz. Daha sonra mobil uygulaması hesabınız açılıyor. Burada da zaten şartlar da belirtmiş arkadaşlar. Sizin kampanyadan yararlanabilmeniz için bonus kredi kartı ya da para kartı sahibi olmanız gerekiyor diyor. Kredi kartı almak istemeyebilirsiniz arkadaşlar. Para kart normal banka kartı hesabıdır. Buradan para kart sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Kartınız elinizde geçtiğinde ödemeler yatıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsterseniz hemen Yapı Kredi'den de bahsedeyim çok kısa bir şekilde. Zaten mobil bankacılığa kayıt olmayı ve kart söylemeyi falan siz de biliyorsunuzdur. Ben sadece kampanya hakkında sizi bilgilendirmek istedim. Yapı Kredi'ye geldiğimizde ise arkadaşlar Yapı Kredi mobil uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bunun da şartları aynı. Aynı şekilde Yapı Kredi'de bir hesap oluşturup daha sonra kart söylemeniz gerekiyor. Burada da arkadaşlar kayıt olurken yine sizden bir referans kodu isteyecek. Eğer referans kodsuz girerseniz buradan para kazanamazsınız. Yine referans kodu olmayanlar, eşinden dostundan bulamayanlar referans kodunu açıklamalar kısmına bıraktığım Yapı Kredi referans kodunu kullanabilirler. Herhangi bir referans kodunuz yoksa haberiniz olsun. Burada arkadaşlar siz istediğiniz kadar referans yapabiliyorsunuz. Siz buraya kayıt olup kartınızı Söyledikten sonra arkadaşlar size 50 TL bonusunuzu direkt hesabınıza yatırıyor arkadaşlar. Daha sonra geri kalan 250 TL'yi çekmek içinse sizin Yapı Kredi Mobil'e üye olduktan sonraki 30 gün içinde Yapı Kredi kartınızda en az 500 TL harcama yapmış olmanız gerekiyor. Arkadaşlar Yapı Kredi kartınız elinize geldi. 50 lira bonusunuz içinde var. Eğer ayakkabı alacaksınız ya da 500 liradan fazla tutacak bir şey alacaksanız da arkadaşlar Yapı Kredi kartınızda bir kere harcamanızı yapın. 250 TL'lik bonusunuzu da buradan almış olun. İlk kayıt olanlar bu şekilde arkadaşlar 300 TL'sini kazanabiliyor. Siz her referans yaptığınızda da referanslarınızda da bu şartlar geçerli. Size arkadaşlar bu etkinlik sayfalarının da linklerini aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buraları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Son bankamız da Akbank arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar yeni kayıt olunca 100 TL ve arkadaşınızı davet ettikçe de yine 150'şer TL'den 1500 TL'ye kadar para kazanabiliyorsunuz. Burada maksimum 10 referans yapabiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde Akbank'la oluyorsunuz. Akbank mobil uygulamasından giriş yapıyorsunuz. Sizden bir referans kodu ister. Eğer dediğim gibi ailenizde ya da arkadaşlarınızda size referans kodu verebilecek biri yoksa açıklamalar kısmına bıraktığım Akbank referans kodunu kullanarak Akbank'a kayıt olabilirsiniz. Eğer referans kodu kullanmazsanız hesabınıza 150 TL yatırmamazlar arkadaşlar. Diğer kampanyalarda bunlar geçerli. O yüzden referans kodu kullanmadan giriş yapmayın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Akbank'lı olduğunuz aynı şekilde daha sonra kartınızı söylediniz. Kartınız elinize geldiğinde size direkt 150 TL'nizi yatırıyorlar. Daha sonra da her arkadaşınızı davet ettiğinizde 150 TL'de arkadaşınızdan kazanıyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar TikTok. Şimdi TikTok arkadaşlar 8000 TL'ye kadar kazanabileceğiniz davet et kazan kampanyası başlatmış. Burada da her bir referansımızdan 800 TL kazanabileceğimizi göstermiş bize. Burada arkadaşlar nasıl para kazanıyoruz? Bu etkinliğin şartları nelerdir? Nasıl 800 TL alıyoruz biz arkadaşımızdan? Buradaki şartlar nelerdir? Arkadaşınız TikTok'ta sonraki 10 gün boyunca her gün 30 dakikadan fazla video izlediğinde tam ödül kullanılabilir diyor. Burada arkadaşlar ödülü şu şekilde dağıtmışlar. Davet edin. Davet ettiğinizde arkadaşınız davet ettiğiniz günde, yani siz referans kodunuzu arkadaşınıza yolladınız. Arkadaşınız referans kodunu ilgili yere girdi. Gireceği yerde zaten TikTok'un mobil uygulamasında gözüküyor arkadaşlar. Sadece mobil uygulamasına geldiniz. Profil dediniz. Daha sonra sol üstte zaten bir tane simge var. Sol üstteki simgeye tıkladınız. Daha sonra orada zaten sizi direkt bu sayfa karşılayacak. Bu sayfada da arkadaşlar şuradaki davet kodu yazan yere arkadaşınız sizin davet kodunuzu girecek. Daha sonraki 10 gün içinde her gün 30 dakika boyunca video izlediğinde siz 800 TL kazanacaksınız. Ama bunu parçalara bölmüşler. Bu da gayet güzel olmuş. Davet edin 400.000 puan kazanın diyor gün 1'de. Siz arkadaşınıza davet kodunuzu yolladınız. Arkadaşınız davet kodunu girdi ve o gün 30 dakika boyunca TikTok'ta gezindi. 30 dakika gezindiğinde size buradan 400.000 puan veriyor. 400.000 puan da arkadaşlar 40 TL'ye denk geliyor. 3 gün boyunca her gün 30 dakika boyunca izlerse diyor sana 40 TL daha vereceğiz diyor. 400.000 puan daha vereceğiz diyor. Eğer 6 gün boyunca her gün 30 dakikadan fazla video izlerse 1 milyon 200 bin puan daha vereceğiz diyor. Toplam arkadaşlar 2 milyon puan vermiş oluyor. 2 milyon puan da 200 lira para yapıyor arkadaşlar. Şu anda 200 lira kazanmış oluyoruz. Eğer arkadaşımız 6 gün boyunca 30 dakikadan fazla TikTok'ta gezinirse, yani video izlerse biz 200 lira para kazanıyoruz. Ve arkadaşımız o 6 günü 10 güne tamamlarsa da bize ekstra 6 milyon puan daha veriyor. Yani 600 lira daha veriyor.
Ve biz toplamda bir arkadaşımızdan 800 TL kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, diyelim ki sizin hiç referansınız yok ya da referans yapmaya uğraşmak istemiyorsunuz. Zaten ben TikTok kullanıyorum, ailemden birkaç kişi TikTok kullanıyor diyorsanız da şu şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir TikTok üreticisi değilseniz zaten bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yeni bir hesap oluşturursunuz arkadaşlar. Hesabınıza puanlarınızı yani TL'lerinizi biriktirirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Diyelim ki sizin davet kodunuz bu. Bu davet kodunu aldınız. Daha sonra telefonunuzdaki davet kodu yerine girdiniz ve onaylayın dediniz. Zaten siz kendi TikTok hesabınızda günde yarım saatten fazla TikTok'la uğraşıyorsanız eğer 10 gün boyunca sizin 800 TL'niz hesabınıza gelmiş olacak. Yani siz kendiniz de kazandırabilirsiniz. O 10 gün bittiğinde de arkadaşlar daha fazla ödül kazanamıyorsunuz zaten. O TikTok hesabını siler, yeni bir TikTok hesabı açar, davet kodunu tekrar kullanır ve 10 gün boyunca tekrardan 800 TL'ye ulaşabilirsiniz. Bunu aynı zamanda ailenizde TikTok kullananlar varsa onları da yapabilirsiniz. Alırsınız telefonları, davet kodunuzu girersiniz. 10 gün sonra yeni bir TikTok hesabı açarsınız ona. Daha sonra ona tekrar davet kodu girersiniz. Bu şekilde arkadaşlar 10 referansa kadar biriktirebiliyorsunuz. 10 referanstan fazlası olmuyor zaten. Bu arada davet kodu olmayanlar için de yine davet kodunu aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Ama bu etkinlikte davet koduyla kayıt olmanız şart değil arkadaşlar. Sadece bunu kullanmak isteyenler için yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Toplamda arkadaşlar size 4 tane etkinlikten bahsettim. Diyelim ki arkadaşlar siz bu videoda 3 kartı birden aldığınızda 250 TL buradan, 300 TL buradan, 550 TL, 150 TL de buradan toplam 700 TL kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda referanslarınız varsa buradan 1500 TL, buradan 1000 TL, 2500, buradan da arkadaşlar sınırsız bir şekilde TL puan kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan dediğim gibi 8000 TL kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten zor değil. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.